Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu, neydi bu? Tamam dedim, ağlama, ver bana mutluluğu, barışalım. Oldu mu, oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara. Sen, ben, birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar.